Kurmuş olduğum yapay zeka sistemi bana her gün düzenli olarak para kazandırıyor. Hatta baktığınızda bir günde neredeyse 16.000 pound, ertesi gün 7500 pound üzerinde para gönderdi. Ve bu sistem her gün düzenli olarak otomatik olarak bana 1000, 2000, 3000 pound sürekli olarak göndermeye devam ediyor. Peki bunun nasıl yapılacağını öğrenmek istiyorsan aşağı doğru kaydırmayı bırak ve ben sana öğretmeme izin ver. Şimdi yorumlarda Partner Stack yazdığınız zaman benim size vereceğim burada affiliate şirketlerinin listesi, linkleri ve isimleri ve bana en çok para kazandıran şirketleri burada paylaştım. Tek yapmanız gereken burada kendinize ait linkler oluşturacaksınız. Şimdi diyelim buradaki senaryoda CapCut'ta çalışmak istiyorsunuz. Buradan CapCut'a tıklıyorsunuz ve CapCut sayfasına gidiyoruz. Bakın bu kısım çok önemli. Lütfen doğru yaptığınıza emin olun. Verdiğiniz linkten tıklayıp geldiğinizde diyor ki burada Become a CapCut Affiliate. Yani affiliate sistemine kayıt ol diyor ve görüyorsunuz diyor ki biz ortaklarımıza bazen diyor 15.000 doların üzerinde para veriyorlar ve gerçekten de doğru söylüyorlar. Tek yapmanız gereken Apply Now butonuna basıp burada %35 olarak vermişler sizlere. Yani her satıştan %35 parasını size otomatik olarak gönderecekler. Bakın arkadaşlar, çoğu arkadaş diyecek ki ekran görüntüsü şu bu ama şunu anlatmak istiyorum. Programlara kayıt olduğunuz zaman size bir link veriyor. Linkler genellikle sol üst köşede olacaktır. Şurada linkiniz var. Siz bu linkleri içerik olarak paylaştığınızda bu platformlar sizlere para veriyor. Bakın burada benim kendi affiliate linkim var. Peki burada summary bölümüne geldiğinizde aşağı doğru inin. Ben size göstereyim. Örnek veriyorum, bu şirket bana 169 kliğe 2200 dolar para vermiş. Burada ne kadar bir sürede? 30 günde. Yani bir şirket ortalama olarak 30 günde bize 2000-3000 dolar pasif hiçbir şey yapmadan kazandırıyor. 2000 dolar yetmez diyorsanız bunun geçmişine baktığınızda örnek veriyorum bunu tüm zamanlara vuralım. Ortalama 1,5 yıl gibi bir süreye tekabül edecek. Aşağı doğru indiğimde 59-60 bin pound para göndermiş bana burada 3000-4000 kliğe. Yani benim çok takipçim yok, beni kim izler, videolarımı kim izler diye düşünüyorsanız hiç düşünmeyin. 3000-4000 kliğe bile 60 bin doların üzerinde para kazanabiliyorsunuz. Sadece tabii ki doğru marketlere teklediğinize emin olmanız gerekiyor. Bakın arkadaşlar, gerçekçi olalım. Hemen başlar başlamaz vermiyor. Mesela bir gün, 2 gün, 3 gün, 4 gün vermemiş. Ondan sonra bakın günlük olarak ilk başta 5. günde 2 pound, 3. günde satış gelmiş 200 pound, 90 pound, 150 pound, 3 pound. Yani bunlar artık hiçbir şey yapmadan pasif olarak sürekli olarak gelen paralar. Gördüğünüz gibi sadece doğru bir şekilde yapın. Hatta bakın bazı günler 200-300 pound vermiş ve hepsi birbirinden farklı. İyi, hoş, tamam, güzel ama bunu ben nasıl yapacağım? Verdiğim linkten geleceksiniz, affiliate şirketlerini bulacaksınız. Bulduktan sonra ne yapacaksınız biliyor musunuz? Bundan sonrası yapay zekada. Link bölümüne geliyorsunuz. Bu linki tıklıyorsunuz. Bakın 30 saniye. Linki tıkladık. Şimdi size göstereceğim yapay zeka. Buraya geleceksiniz. AI Creator bölümüne geleceksiniz ve burada AI Ads bölümüne tıklayacaksınız. Ve bu linki burada tık diye paylaştıktan sonra bu yapay zeka bana saniyeler içerisinde ister kendi klonumla ister kendi yaptığı AI yazılımlarındaki klonlarla video içeriği oluşturacak ve bu videoyu sosyal medyanızda paylaşacaksınız. Nasıl yapılacağını öğrenmek istiyorsan vereceğim ücretsiz kursa sahip olabilir ya da yorumlarda affiliate marketing yazdığında sana vereceğim linklerle bu dosyalara ulaşabilirsin. Hadi sen de harekete geç. Ha, bu arada videoyu kaydedip arkadaşınla paylaştığına emin ol ki o da para kazanmaya başlasın.